Ben yapmıyorum. O zaman.
Kenara çeksene, seninki küçücük kalıyor ya. Oldu, oldu, oldu. Yırtılıyor, yırtılıyor.
<laughs> Yes!
Yaptık.
İlk defa yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hani böyle açıyorlar sonra böyle şey yapıyorlar ya, onun gibi yapmayı deneyeceğiz. Ama ilk önce slime'ı büyütmemiz lazım. Ece hangi slime yapalım? Mavi mi?
Pembe.
Pembe kötü ya.
Arkadaşlar bakın. Burada kürdan var. Kürdan saktı. Ertuğrul da var. Ama Ertuğrul'unkini görünmüyor değil mi? Ben çıkaracağım artık.
İçine koymuştum belki şey olur mu diye.
<gasps> Şuna bak.
Olmadı. Oha yuh. Ben de bir çıkarmayı deneyeyim.
Ay, ben öyle yapmadım. Ben hemen böyle yaptım. Aldım.
Allah. Yeşil çok fena arkadaşlar. Mavi ile pembe. Pembe de iyi değil ama pembe idarelik ama yeşil çok kötü.
Çıkartayım, elime yapışacak bak. Ah bak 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 bak. Ay ay.
Onu bir koy kabına. Bekle. Yeşili büyütelim diyecektim ama yeşil çok sorun çıkarıyor.
Hadi. Ah. Ne oldu? Bak biraz daha açacağım. Ben merhaba.
Allah. Gitti ya. Gitti gitti gitti.
Kumanda gitti.
Ya Ece biz yapamıyoruz.
Maviyle deneyelim bence.
Şunları bir böyle kenara çekelim. Ver. Ver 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 ver.
Yeşili koyup maviyle yapalım. Ay tut.
Harbiden doğru diyorsun. Ver bana bakayım bir.
Ben tutacağım, ben de tutacağım.
Şunları da ortadan çekelim.
Ben şöyle.
Tek şu mavi falan kalsın. Ay mavi falan değil. Tek kumanda kalsın. Ver bana. Ver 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 ver.
Ha.
Tut. Tut.
Kumandayla.
Tut tut.
Bir tane daha deneyelim. Diğeri olmadı değil mi?
Bu sefer bence silgi koyma. Bunu koyalım. Bak şimdi. Çek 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 çek. Şimdi. Sıla kollarını. Tut.
Elim pembe oldu.
Tut.
Biraz daha deneyelim.
Kulaklarım gitti.
Tut. Bak Ece ya çok bastırma. Bekle yapma. Yukarı sıçrama. Koyalım. Bak düzgünce değdir, tamam mı? Değdirtme. Buraya değdirtme bak. Al ya, olmadı, değdirttim. Ece'yle bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Burada bunu anladık. Tut.
Dur dur. Bu olmuyor kesin.
Al, senin yüzünden olmuyor Ece. Tut.
Aynen.
Tut. Bekle, yapma yapma.
Çünkü daha güzeldi.
Ah, ah oldu.
Yaptık.
Oldu ama değiyor, değiyor buralar.
Biraz bir şey olmaz. Aa, gitti. Ama ne güzel olmuştu gerçekten. Neyse. Ay şunun sesine bakın.
Çek çek çek.
Bakın bakın. Ne güzel ses var.
Çek çek. Hadi.
Ama bu da var.
Ya Ece onu boş ver hadi. Hadi sene uzadı uzadı.
Bu olmayacak kesin.
Al işte. Hala yapmaya çalış.
Hayır, ben oynayacağım.
Ver ver ver. Tut. Tut. Bak döverim.
Oldu. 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 Allah.
Dur, burayı acaba kaldırabilir miyiz biraz üstte? Yo, buraya yapışıyor.
Yok olmuyor. Aa gitti. Ama çok iyi olmamış mıydı? Güzel miydi? Kaldı.
Oldu. Ama biz daha büyük bekliyorduk. Daha büyük yapacağız.
Ama o zaman bunu çek, kumandayı çekelim. Böyle.
Babamın telefonunu koyalım.
Oo, hayır. Olmaz o da.
Ne var ki? Tamam.
Slime gelirse babam seni mahveder.
Ya kumandayı koy. Tamam, bunun kabını koyalım. Bunun kabını koyalım. Bu masa mahvoldu.
Şöyle biraz daha.
Al al. Al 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 tut tut. Bak ben yaptığımda yapacaksın. Ya niye bırakıyorsun Ece ya?
Ya bırakmıyorum. Bırakmıyorum.
Ay ne güzel. Bakın ne güzel bir ses çıkıyor.
Ya al şunu Ece hadi ya Ece hadi. Sinirleniyorum bak. Al tut. Tut. Uzadı ki sen gelene kadar. 2 saat yapana kadar uzadı zaten. Al bırak. Senin yüzünden.
Hadi bir daha, bir daha.
Onu niye çıkarıyorsun? Büyük olmasını istiyorsun. Yap o zaman al.
O zaman sen de.
Uza, bekle.
<gasps> Oluyor.
Oldu.
Ama biraz değil.
Ama senin yüzünden yapamıyor ki.
O zaman 1, 2, 3'tü.
Ya Ece hadi ya. Tam 1 2 3 diyeceğim hadi. Al tut. 1 2 3. Bak işte kendi çekiyor ya. 1 2 3. Olmuyor işte, Ece ile yapamıyoruz arkadaşlar.
Ya. Annem de daha güzel.
Mesela Emir falan olsaydı onunla yapmıştık. Hatta böyle halıya bile gelmişti Emir olsaydı. Ama Ece olmuyor Ece'yle. Tut.
1, 2, 3 demiyor.
Demiyorum.
Allah.
Bu olmadı. Mavi zaten rengi bitiyor. Eski gibi şey oluyor.
Arkadaşlar.
Biz pembeyle devam edeceğiz. Değil mi Ece?
Evet. Arkadaşlar saçım çok uzun değil mi? Ama çok iyi.
Arkadaşlar en büyük yeşil çünkü pembeyle maviyle falan çok oynuyoruz. Bir de mavi lacivertti, açık mavi oldu.
Ben yeşil oynarken çıkarmıyorum çünkü çok değiyor, böyle oynuyorum.
Arkadaşlar bir kere oynamıştık. Benim buralarıma kadar geldi, çıkmayacak diye çok korktum ben. Ama bir türlü çıkardım. Ece hadi tut tut tut. Pembenin de ne çok yıldızı varmış.
Pembe daha fazla. Çok iyi Ertuğrul pembe.
Harbiden pembe çok
1, 2, 3. Bu yırtılıyor ama.
yırtılıyor.
Ben topluyorum. Gerçekten bu da olmadı.
Bir yeşili denesek mi ya?
Ama bence deneyelim.
Sonra pembeye geçeriz bence.
Evet, yeşil deneyelim.
Hadi bir yeşil deneyelim.
Ama biraz yapış yapış olacak.
Ama kesin yapış yapış olacak. Ver bana.
Arkadaşlar bu renk çorba rengi galiba.
Çorba rengine çok benziyor. Gerçekten ha. Yeşil çorbaya benziyor. Yeşil çorbaya.
Ay ne güzel mavi. Arkadaşlar bu mavinin rengine bakın. Az önce bu soluktu ama şimdi solmuyor.
Solmuyor.
Soluk.
Sen de anlatmayı bile bilmiyorsun. Tut. Bu burada şimdi. Çek.
Bekle.
Oo!
1, 2, 3.
Abi. Ver ver ver.
Ama bu çok şey.
Tut. Açıldı.
Seninki olmadı. Benimki açıldı da.
Ver. Bence pembeyle devam etmeyelim.
Pembeyle devam edelim.
Bence de.
Yeşille bence devam etmeyelim. Pembe çünkü biraz açık renkli azıcık.
Hadi hadi.
İyi.
Şöyle koy. Dene bakayım. Oldu galiba ama yukarıdan yapman lazım.
Şişman oldu.
Olmamış ki, yırtılmış. Şeyden dolayı görünmüyor.
Ama şöyle yapacağız. Bırakacağız.
Allah Allah, öyle mi?
Evet.
Tut. Ben tut diyorum, bu bana pembe şeyi gösteriyor. Ver. Tut. Şuradan yok değil mi hiç?
Var. Ya ama
Ya hep senin yüzünden, tut.
ya patlıyor bu, ben yapmıyorum.
Ben yapıyorum. Mavi daha iyi.
Ama yok.
Hayır, ikide bir değiştirip durma. Pembeyle yapacağız. Maviyle yapamadık ama yapmış gibi olduk ama yapamadık.
Biraz azıcık yaptık.
Abi sen böyle yapıyorsun çünkü.
Bak yırtılıyor.
Ver, ver, ver. Ben böyle yapıyorum. Sen böyle yapıyorsun.
Ya anne öyle yapıyorum.
Tut.
Ben yapmıyorum. O zaman.
Kenara çeksene, seninki küçücük kalıyor ya.
Oldu, oldu, oldu.
Yırtılıyor, yırtılıyor.
<laughs> Yes.
Yaptık.
İlk defa yaptım.